Şimdi isterseniz gelin bir kargonun yolculuğuna eşlik edelim. Kargo alanı teknolojiyle nasıl dönüşüyor? Bizim de bir kargomuz var. Gelin hep birlikte bu teknolojik dönüşümü deneyimleyelim. Şimdi kargo şubesine geldim ve kargom hazır. Kargomu birazdan kuryelere teslim edeceğim. Bakalım kargo sektörü teknolojiyle nasıl değişiyor? Bunu hep birlikte keşfedeceğiz. Hemen içeri giriyorum. Şimdi Aras Kargo'nun transfer merkezine geldik. Biraz önce şubeden gönderdiğimiz kolimiz bu transfer merkezine araçlarla geldi. Araçlarla geldikten sonra bu sorterlara yüklendi. Yani sorter dediğimde bir aslında banttan bahsediyorum. Bu banta kolimiz geldikten sonra, kargomuz geldikten sonra 3 aşamalı bir süreçten geçiyor. Peki hangi süreçler bunlar? Bu süreçlerden bir tanesi öncelikli olarak ölçme ve tartma. Şu arkamdaki sensörleri görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde akıyor. Neredeyse saniyede bu koliler, bu kargolar ölçülüp tartılıyor. Sonrasında bandımız ilerliyor, sorter ilerliyor ve üzerine yapıştırılan barkodu okuma sensörlerine geliyor. Üzerindeki sensörler çok hızlı bir şekilde okunarak daha sonrasında son aşama, yani artık kargonuz nereye gidecekse bu kargonun gideceği adrese doğru yönlenecek. En son transfer dağıtım merkezine gidiyor ve buradan da araçlara yüklenerek yolculuğuna başlıyor. Gerçekten teknoloji dolu bir süreçten bahsediyoruz. Oldukça heyecan verici. Transfer merkezinden kargomuz teslim edilecek adrese bağlı olan şubeye iletiliyor. Çalışanlar kargoların üzerindeki barkodları akıllı telefonlarıyla okutuyor ve daha sonra kargo adreslerine göre dağıtım rotası oluşturuluyor. Sonra bu rota şube müdürünün onayından geçiyor ve dağıtıma başlanıyor. Biraz önce kargomuzu verdik. Hep birlikte transfer merkezine gittik. Gerçekten çok enteresan teknolojiler kullanılıyor. Birkaç tıkla verdiğiniz siparişler, ürünler artık önemli teknolojilerin kullanıldığı birçok farklı işlemden geçiyor. Teknolojinin kullanıldığı ve dikkatimizi çeken yeni bir deneyim ise Uygulama üzerinden teslimat planlamasının yapılabilmesi. Bunun için Aras Kargo uygulamasını telefonuma indirdim. Şu anda stüdyodayız, yani adresimde değilim. Dolayısıyla kargomun teslimat adresini değiştirmem gerekiyor. Şimdi ben de bunu bu uygulama üzerinden en yakın kargo dolabını seçerek yapacağım. Haritamı hemen açıyorum, buradan seçimimi yapıyorum. En yakın kargo dolabını buluyorum. Bu adımdan sonra kurye kargomu dolaba bırakacak. Hemen ben buradan onayı veriyorum. Ve şu anda işlem tamam. Ben de dolaba gideceğim ve kargomu alacağım. Hemen yola çıkıyoruz. Şimdi kargo dolabının yanına geldim. Biraz önce sizlerle birlikte hangi dolaptan teslim alacağımı, kargomu hangi dolaptan teslim alacağımı seçmiştim. Şimdi bu dolabın yanına geldim. Uygulamamı açtım. Dolabı aç butonuna basarak hemen benim kargomun olduğu raf açılacak ve ben de kargomu teslim alacağım. Hemen açalım bakalım. Gördüğünüz gibi teknolojik bir şekilde kargomu teslim aldım. Şimdi isterseniz gelin bu kargoculuk alanındaki yeni nesil teknolojileri şirketin genel müdürü Utku Bey ile konuşalım. Hemen kendisinin yanına gidiyoruz. Şimdi yanımızda Aras Kargo Genel Müdürü Utku Bey var. Merhaba Utku Bey.
Merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Utku Bey, biraz önce izleyicilerimizle birlikte kargo süreçlerinde teknolojinin etkin bir şekilde nasıl kullanıldığını keşfettik. Ben şunu merak ediyorum. Bu süreç nasıl başladı sizin şirkette acaba?
2010'lu yılların ikinci yarısından itibaren artık sistemlerin offline'dan online'a geçebilir bir yapıya dönüşüyor olması gerekiyordu. Biz ilk büyük yatırımımızı IT altyapımızda yaptık ve merkezi sistemimizi online'a taşıyor olduk. Bu bizim için nasıl bir avantaj sağladı? Özellikle müşterilerden aldığımız datayı çok hızlı bir şekilde işleyebilme kapasitesine bizi götürdü. Peki bu aşama bizim için tamamlandı mı? Hayır. Artık bu kargoların adreslerinin neticelendirilmesi için de sağlıklı bir harita altyapısına ihtiyaç var. İkinci büyük yatırımı da biz bu noktada sağlıyor olduk. Çünkü bizim ülkemizde hala zip kodlarıyla tanımlanmış bir adres haritası yok. O yüzden bizim gibi işletmeler kendi çözümlerini servis sağlayıcılarla birlikte farklı bir noktaya taşımaya çalışıyor. Yani bu ikisini tamamladığınızda iş bitiyor mu? Bitmiyor. Şu anda içinde bulunduğumuz tesis bizim ilk göz bebeğimiz. Ciddi anlamda yatırım yapıp dijitalleşen ve farklılaşan sektöre kattığımız önemli yatırımlardan bir tanesi. Yaptığımız yılda 2016'da Avrupa'nın en büyük, en uzun metraja sahip kapasiteli sorter'ıydı. O günlerde kargoculuğun yapısında da henüz çok büyük değişiklikler olmamıştı ve havaleli ürünler hala taşıyabiliyorduk. O yüzden bu tesis 30 kilograma kadar taşıma yapabiliyordu. Çok hızlı bir şekilde hayat farklılaştı. E-ticaret hayatımızda 2017-2018'de ciddi Yer bulmaya başladı. E-ticaret sektöründe firmaların açıkladığı gibi Türkiye ekonomisinin içinde de bir anda %3'ler, %8'ler derken %20'lere tırmanan bir yer buldu, pay buldu. Biz bunu sağlıklı bir şekilde yönetebilmek adına döndüğümüzde işlem kapasitesini artırabilmek ve işin mutfağını büyütebilmek için de içinde bulunduğumuz tesis gibi 15 tane tesisimize ciddi anlamda yatırımlar sağlıyor olduk. Şu anda saatlik üretim kapasitemizi de 280 bin adete çıkartmış olduk. Yani bu tesis 30 bine yakın üretebiliyor bir saatte. Ana amaç o farklılaşan ve özellikle Covid-19'un getirmiş olduğu etkiyi daha sağlıklı yönetebileceğimiz bir altyapı modellemesi sağlamaktı.
Peki Utku Bey, müşterilere olan yansıması nasıl oldu? Daha hızlı kargolar ulaşıyor mu acaba?
Şöyle ki küçük örnekler vereyim, daha anlamlı olsun izleyicilerimiz için de. 2016 sonunda yani bizim kendi kapasitemiz 300 binler seviyesindeyken bugün geldiğimizde 5 kattan daha büyük bir büyüklüğe ulaşmış durumdayız. O günlerde 200-300 bin kapı çalarken pandemiyle birlikte bir günde 2 milyon kapı çaldığımız gün oldu. Özellikle bu yılın son kapanması Mayıs ayında. Ciddi anlamda tedarik zinciri e-ticaretin büyümesine katkı sağladı diye olabiliriz. Hem de içinden geçtiğimiz bu sancılı süreçte yapmış olduğumuz yatırımlarla biraz daha tüketicilerimizin beklentilerine hızlı cevap vermeye çalışıyor olduk.
Peki Utku Bey, teknoloji bu işin geleceğini nasıl şekillendirecek? Siz bu konuda acaba ne gibi yatırımlar yapacaksınız? Ne gibi beklentileriniz var?
Sektörde istihdam çok önemli. Sektör büyüyor, belli bir noktaya gidiyor. Yeni arkadaşlarımızı istihdam etmeye çalışıyoruz. Tabii her yeni başlayan arkadaşımız da aynı performansla gidip aynı iş sonucuna ulaşamıyor. İşte bu süreci sağlıklı yönetebilmek için, zamanı yönetebilmek için ve en çok eleştiri aldığımız ya da geri bildirim aldığımız geldik evde bulamadık sorusuna cevap bulabilmek için de biz Aras Rota Optimizasyonunu hayata geçirdik. Bugün siz de bunun bir tanesini bizimle birlikte deneyimliyor oldunuz. Kuryemiz saat kaçta dağıtıma çıkıyor, kaç tane stopa uğrayacak, kaç stop sonra sizde olacak. Eğer siz adresinizi anlık değiştirmek istiyorsanız müşteriye eşsiz deneyim yaşatabileceğimiz bir platform oluşturuyor olduk. Bu önemli adımlardan bir tanesiydi. Bir diğeri de sizler gibi hayatını daha çok dışarıda yaşamak zorunda olan bizim müşterilerimiz de var. Onlar bizim şubelerimize gelemiyorlar ya da biz eve gittiğimizde onları da evlerinde misafir edemiyoruz. İşte bu süreçleri de yönetebilmek için de alternatif dağıtım modelleri hayatımıza girdi. Bunlardan bir tanesi benim daha çok önemsediğim diyebilirim. Çünkü mahallemizin esnafı da çok zor süreçlerden geçiyor. Onların da kendi ekonomilerine katkı sağlayabileceğimiz Aras Burası noktaları oluşturduk. Sizlerin adına biz gönderileri onlara teslim ediyoruz, emanet bırakıyoruz. Siz akşam evinize giderken mahallenin kasabından, mahallemizin belki muhtarından, berberinizden, döndüğünüzde eczacınızdan ürününüzü teslim alırken hem onların ekonomisine bir katkı sağlamış oluyorsunuz, hem de zamanı bizimle birlikte daha sağlıklı üretiyorsunuz.
Evet Utku Bey, gerçekten kargo süreçlerinde teknolojinin nasıl kullanıldığını çok iyi anlattınız. Çok teşekkürler programımıza konuk oldunuz.
Biz çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sizin sayenizde çok bilinmeyen bir yönü ve mutfağı da bugün müşterilerimize açmış olduk. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kesinlikle. Hoşça kalın.
Sağ olun.